Buranın bir ağası var. O da benim. Orası da benim yerim.
Ağa dediğin adam koğuşun sahibidir. Koğuş da onun evi. Evine gelene hürmet eder. Böyle dalga geçmez. Mahkumlar ailesi her biri evladı gibidir. Aralarında ayrım yapmaz. Onun olduğu yerde bereket olur, bereket. Böyle biri yerken diğerleri bakmaz. Garibanı korur ve kollar. O varken kimse korkmaz. Yanındakilerle de dostluk eder. Kendine köle yapmaz. Ağayım diyorsun ya, senden olsa olsa harem ağası olur. Onun da burada işi olmaz.
Ne diyorsun lan sen?
Şimdi herkes beni iyi dinlesin. Benim olduğum yerde kardeşlik olur. Ne ben köle olurum, ne de kendime köle ederim.